Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a ilk bakış yapacağız. Facecam bu şekilde olur valorant videolarında. Çünkü bilgisayardan aynı zamanda ekran kaydı alıp aynı zamanda da Facecam'in kaydını alınca çok fazla yavaşlıyor. Facecam'in kaydı zaten düzgün olmuyor. Valorant'ı normalde videosunu yapmayacaktım ama birkaç kişi benden rekabetçi oyun videosu istemiş. Ben de bar videosunu yapayım dedim. Fortnite veya PUBG falan oynamam da Valorant hoşuma gitti. Sadece bir modu hoşuma gitti bu arada. Buradan oynaya basalım. Ölüm kalım modunda birkaç maç attım ve ikinci seviyenin sonuna kadar gelmiştim galiba. Maçı buldu. Isınma turnuvasında oynamaya pek gerek yok. Çoğu kişi oynamıyor zaten. Bir dakikalık bir ısınma turu oluyor. Bu haritada bu arada daha öncesinde oynamıştım. Yani biraz biliyorum gibi haritayı ve canım mı gitti benim oradan atladığım için. Of be, indiririm demiştim ama 2 saniye kaldı. Hangi karakter geldi bu arada bana? Jet miydi neydi? Ulan. Şurada vardı. Aynı kişiymiş zaten. İndirdim onu da. Şurada var. İndirdim. İndi. Şurada var. Arkamda, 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 arkamda. Şurada var. Baya var. İndin. Bu tarz şeyler çok oluyor bu arada oyunda. Herkes bir araya çullanmış oluyor. Biri birisini alıyor, öbürü diğerini alıyor falan. Baya karışıyor ortalık. Şunu alabilirsem aldım.
Şifacı indi.
Şifacı mıymış o karakter? Lan nereye gitti? İndirdi beni. 6 kill olmuş. 7 dakika kaldı bu arada maçın bitmesine. Alamadım be, alırım demiştim. Silah değişsem mi? Şuna geçeyim. Ben zaten bu iki silah kullanıyorum genelde. Bu çok ağır silah gerçi. Karakter yavaş ilerliyor bunu alınca. Şuradakini alamayacağım. Aldım ama. O oradaki de beni aldı ya. Sniper'ı var şunun. Nerede o? İndirmiş mi onu? Nerede lan sniper? İndi. Dur. İndirdi ama. Şu anlık bu silahla kalayım hadi.
Surprise, motherfucker.
Ulan dur, diğer silaha geçeyim. Şurada var. Dur lan. Şurada. Aldım. Bu da biraz şerefsizliğe giriyor ama <laughs> neyse. O da beni aldı zaten. Şurada vardı aman sniper. Onu öldürme. Peki. Ben de bir 10 öldürme yapsam bari. Şu sniper'ı indirim demiştim ama olmadı. Çok sabit kalıyorum ben ya bu tarz oyunlarda, işte o sıkıntım var. Klavyeyi doğru düzgün kullanamadığım için. Şunun son 7 kili kaldı. Son 5 kili kalmış. Ben de 10 kill yapaydım. Olmadı ama. Evet, 40 kill aldı. Skor kaç oldu? 3000. 11.ymişim. Şimdi maçı buldu. 105 seviye bir adam var.
Tabi seviyeler bayağı yüksek herhalde. Valorant'ta ilk çıktığından beri oynayanlar falan da karşıma çıkıyor oyunda. Bu arada ne zaman çıkmıştı Valorant? Galiba Haziran 2020'deydi. Yani ilk çıktığında bayağı bir popüler olmuştu zaten Riot Games'in oyunu, League of Legends'ı yapanları. League of Legends'ı da zamanında denemiştim. MOBA oyunlar hiç benlik olmadığı için 1-2 saat oynayıp bırakmıştım. Ama Valorant'ın en azından ölüm kalım savaşı modu çok da sıkıcı değilmiş. Dur silahı değişelim. Şunu alacağım. Isınma turu zaten. Şurada bir adam vardı. Aldılar mı onu? İndirdim. Onlar da beni indirdi. Çok güzel. Nerede? Oradan biri sıkıyor. İnmedi bak. Arkamda var. Şu gelmiş yine ya. 20 canım vardı. Bu nasıl bir harita bu arada? Hiç daha önce oynamadım bu haritada. Nerede? Üf be. Sniper'la mı sıkıyormuş, pompalıyla mı ne? Cammış.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Demin camdan atlamaya çalıştım ya, öf. Haritayı bilmiyorum ki ya, çok karıştım. Minimap falan var da çok bakmıyorum minimap'e. Aldım. Arkamda mı lan? İndin. Hayır ya, yine şu aynısı indirdi beni değil mi? Şansıma da videoda tam bu harita geldi ya. Dur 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 dur. Kaç kilim var? 2 mi? Şu an için 3 oldu şunla. Nerede o? Aha. Ups. KO mu? Silah değiş. <laughs> Şunu al. Bak, şurada var ve aldı. Ya bu tarz oyunları zaten çok iyi oynayamıyorum ben. Bayağı noob'umdur böyle online oyunlarda. Bu videoluk bu kadarlık Valorant oynamak yeter. İleride belki daha fazla videosunu yapabilirim. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.